Şimdiye kadar bazı videolarda özellikle ses kaydı olmuyordu. Ses kaydı çekmeye lüzum bulmuyordum. Sebebi yani video olabildiğince kısa ve iş gören nitelikte olması benim için yeterliydi. Yani bazı videolar var ki bir çözüm yolu sunuyorsun. Bunun için uzun bir video çekmeye gerek yok ya da ses kaydıyla bunu uzatmaya gerek yok diye düşünüp bazı videolarda ses kaydı koymuyordum. Fakat bu videoda bazı açıklamaları lüzum gördüğüm için bir ses kaydı koymaya da ihtiyaç duydum. Şimdi customize bazı widget'lara ihtiyaç duyabiliriz. Yani özelleştirilmiş tarafımızca, isteğimize göre şekillendirilmiş bazı widget'lara, komponentlere ihtiyaç duyabiliriz. Özellikle şık tasarımlarda e, güzel bir yeri oluyor. Tabi bu konuda SwiftUI çok daha güzel bir dil. Bir nesne, bir komponenti customize etme konusunda çok daha güzel bir dil. Fakat Flutter da bu konuda hakikaten e, yabana atılacak türden değil. Yani Java'da, Android Studio'da bir Android için yaptığınız bir uygulamadansa Flutter'da yaptığınız bir uygulamada tasarım kısmına çok daha fazla hükmedebiliyorsunuz. Şimdi vakit kaybetmeden e, geçelim. Bir tane status oluşturuyoruz. Evet, sayfamızı oluşturduk. Şurada da bir tane scaffold oluşturduk mu? Tamamdır. App bar oluşturalım. Adı çok önemli değil. Evet, body'yi de oluşturduk. Body'yi ben stack olarak oluşturuyorum. Bunun özel bir nedeni yok aslında. Bazen positioned'lar kullanmak için stack daha uygun bir çözüm oluyor. Genel sebebi bu. Yoksa onun dışında çok özel bir sebebi yok. Şimdi bir customize edilmiş, yani özelleştirilmiş bir checkbox, bir onay kutusu nasıl yapılır bir ona bakalım. Sonrasında siz zaten mantığını anlayınca başka komponentlerde de kullanabilirsiniz. Bunun için bazı hmm, burada animasyon tabanlı birçok widget var. Ve bunların birçoğu işlevsel. Hakikaten çok kullanışlı. Yani çok kolay bir şekilde animasyon oluşturabiliyorsunuz. Ee, biz şimdi burada oluşturacağımız şey Animated Switcher Component.
Burada bizden bir zamanlayıcı istiyor. Şimdilik ben dört yüz diyorum. Çok önemli değil bu. Animated Switcher'ın bir tane özelliği var. Burada sadece bir tane altında komponent alıyor. Sadece bir tane. Halbuki bizim yapacağımız şey iki tane komponent gerektiriyor. Yani şurada bir tane e, checkbox'ın bir yüzünü yapalım. Sonra diğer özelleştirilir haline getirelim. Daha net anlaşılır olsun. Stack içerisine bir tane padding oluşturalım. Çok kenara sığışmasın. Ee, genişliğine otuz, yüksekliğine otuz diyelim. Şimdi bir child nesnesi vermeyeceğim. Bir tane renk verelim. Şöyle shade üç yüz diyerek de biraz daha soluk bir renk katalım. Şu halde bir çalıştıralım bakalım nasıl gözüküyor. Sonra adım adım ilerleyelim. Evet, bir tane kare bir konteyner geldi. Bunu checkbox'ın onaylanmamış hali olarak düşünelim. Buna istediğiniz gibi bir şekil verin. Decoration verelim. Box decoration. Tabi box decoration verdiğinizde color'ı direkt bunun içine alın. Aksi halde hatayla karşılaşırsınız. Bir radius verelim. beş diyelim bakalım. Evet, şimdilik şık duruyor. Bu bizim ee, kom-, komponentimizin tek bir yüzü. Şimdi diğer yüzünü yapacağız. Fakat şunu ben bir dışarı alıyorum. Yani bu bizim widget'ımızın bir parçası. Önce şunu bir kopyalayalım. Buna check null diyelim. Null diyelim. Başına da bir alt tire koyalım. Evet, bunu dışarı aldık.
Şimdi de diğer kısmı yapalım. Bunun tabi rengini falan biraz daha değişeceğiz. Örneğin gri değil de mesela blue diyelim. Renklerle aram çok iyi değildir fakat idare edelim. Evet, bu da işaretlenmiş hali olsun. Buna yeşil rengi de verebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Hatta daha güzel olabilir. Evet, bu da işaretlenmiş hali olarak düşünelim. İşaretlenmiş haline bir iki özellik daha katalım. Böyle çok sıradan yaban durdu. Bir gölge verelim buna. Bu renk şimdilik ağır duracak ama olsun, biraz sonra düzeltiriz. Spread radius verelim. Bir de blur radius. Buna da altı vermemiz yeterli olur herhalde. Offset'ine de yatayda sıfır, dikeyde de üç değerini verelim. Evet, aslında çok ağır da durmadı. İsterseniz şuradan saydamlığını biraz azaltıp biraz daha hafif verebilirsiniz fakat biraz koyu olsun, belirgin olsun. Bunu da e, check full diyelim. Yanlış yazdık tabi. Evet, şimdi gelelim şurada Animated Switcher komponentimize. Yine duration değerini verdik. Child değerini vereceğiz. İşte anahtar kısım burada. Bu da aslında birçoğunuzun bildiği bir tane bir değişken oluşturalım şurada. Is check diyelim. Eşittir false. Yani ilk değeri false olsun. Ee, buna şöyle check full diyelim. Buna da check null diyelim. Pardon, yanlış yaptık.
Tamamdır. Değişikliği görmek için bunu bir e, gesture dedektör bir gesture dedektör komponenti içerisine alalım. Her tıklandığında isCheck değeri değişsin. Yani true ise false, false ise true olsun. Bunu sağlıyoruz. Evet, şimdi değişimi burada görüyorsunuz. Buradaki duration değerini değiştirerek daha hızlı ya da daha yavaş animasyonun gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz. Bunu farklı komponentlerde de kullanabilirsiniz Animated Switcher'ı. Gerçekten o konuda kullanışlı. Şimdi Animated Switcher kullanılmadan yapılamaz mı? Pekala yapılabilir. Positioned'lar, Positioned widget'ları ile yine yapılabilir. Fakat onun bazı handikapları ortaya çıkar. O handikapları burada gösterip videoyu çok uzatmak istemiyorum. Sağlıcakla kalın.